Alacağım.
Üç tane var değil mi?
Lazım bize bak.
Aynen.
O zaman ee,
Abi biz niye üç hayır.
Şu an iki, iki kitler oynuyoruz.
o zaman öldüğümüz zaman e, Ali Kemal'le Hodor change yapsın bence.
Yok orada değil ki benim canım.
Kanka şu i-
Tamam, şeyde de füzyonları var.
Ya hiç şey yapmasınlar bence.
ileriye almanız lazım. Gel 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 gel.
Hiçbir sikim çıkmadı bana.
Baba ileriye al ileriye.
Top atarlar.
İbo gel, İbo gel.
Geldim geldim.
Bir sene bekleyin biz burada daha bir şey alamadık.
Yok.
Ananı sikeyim. O zaman geri çık İbo.
Çok öne gittin çok.
Tamam tamam güzel darladık.
Tam küpe vurdum.
Güzel darladık.
Zakit ne yapıyor? Zakit trollüyor ya.
Şeye bakın, Borden midir ne boktur.
Olacak bir saniye.
Abi net netten kim?
Vurdum ona bayağı da kaçıyorum.
Ha, arada kaldınız bak. Siz arada kaldınız.
Telefon var diye o yüzden rahat oynadım.
Bayılttım onu. Hop kol attım çıktım.
Şöyle baksana.
Bakıyorum.
Var mı? Ama arada kalıyorsanız söyleyin. Teröre teröre.
Yok yok. Ben.
Terörü sıkıştır. Al amına koyayım. Nereye can dolduruyorsun ibne?
Tamam ben.
Tamam al yukarı yine. Al yukarı yine.
Ben Romiç'e
Patates trollüyor.
Arkamız gelebilir, dikkat edin.
Romiç telefon.
Arkadan biri vuruyor bize.
Arkamız geldi bak.
Zakit Brown çok Terör mü? Abi esnek kasıyor arkada.
Romiç'i darla bak.
Amına.
Tam darlama.
Heh.
Tepe çık tepe çık tepe çık.
Bak Romiş'e koşuyorum direkt ya.
Beyler ben dar amına koyayım.
Bana yardım var.
Hodor geldim, Hodor geldim. Geldim oğlum. Tamam patates yeme.
Bir
Onu ona bir vesi götür.
Ben öldüm baba.
hop hop yukarıya dikkat.
İbo sen bunu alsan. Sen başa dur.
Bizim
Güzel git gel. üç, üç vs iki oldu ama.
Oo. Kaçın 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 ben.
Kaçabilecek misin?
Kaçın.
Yukarıya almamız lazım.
üste gelin üste.
Tamam.
Bak Romik geliyor arkadan. Romik geliyor arkadan. Romik geldi bak, ona göre oynayın.
Bir saniye şu canımı yanım lazım.
Oğlum yine üstüler.
Güzel.
Rom Romiç'in rahatını boz.
Yukarıya al, yukarıya al.
Romiç'in rahatını boz. Romiç'in rahatını boz.
Yukarıya allara aç halıları.
Yukarıya al, yukarıya al. Çok güzel. Terörü çıkar.
Al terörü.
Çıkar aradan.
Ben bir can toplayacağım.
Abi şu üste gelseniz aslında.
Yukarıya vermeyelim bak.
Oğlum üstü zaten
Yukarıya vermeyelim.
Zakit bende.
Çağatay.
Var mı bana yardım?
Behlül'e yardım.
Ananı sikeyim,
Boredoms
Behlül'e
bana ne oldu
geliyor.
yardım.
yine ya?
Şu şişmanın rahatını boz.
Aa ben ölüyorum ha.
Sondayım.
Ben öldüm ya.
Zakit.
Bizde forvet yok değil mi? Bize forvet var mı?
Zakit yok.
Abi bize forvet lazım. Kritik lazım bize.
Abi üç tane faiz amına koyayım.
De. Bize ha- bir tane sağlam hasar olması lazım.
Ben şöyle bir U S B atıyorum sistem bırakmak için.
Geldim. Odor geldim.
Tamam bak kim o zaman Bordamış. Kes abi bunu.
Geldim.
Boredoms'u alsanıza ben yaraladım rakibi.
Aldım.
Romiş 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 romiş.
Ay, ışınlandı biri.
Pat, patates, patatese bakın, patatese bakın.
Geldim baba.
Tamam romiş tek yedik.
Aa, patatesin canı bir.
Şimdi bu sniper orada.
Kaçtı benden ya ışınlanma.
Sniper gidiyor oraya.
Kombosuna maruz kaldım.
Al Zakit. Trollüyor bu.
Ops. Oha nasıl uçtu lan adam oraya.
Selamünaleyküm kaçış.
Helal. Helal Çağatay. Beyler üç kişi, üç kişi tehlikeyiz.
Biri benim götüm deme.
Ben bir canımı yeneceğim.
Ananı sikeyim, ben niye yukarı çıktım?
Terör geldi ben sık alkaldı.
Ben bir...
Evet ben öldüm. Üç
Aa.
Aa, lan terör gelmiş.
canım var.
Aşağı doğru gelsene. İbo gel aşağı.
Geldim geldim.
Halı yatacağım geldiği gibi.
Ben Romiş'e iş yapıyorum.
Aşağı gelmedi.
Romiş'i darlıyorum.
Ah be oturmadı ya.
Terör terör.
Terör terör terör.
Böyle Romiş'e
İbo vur İbo.
Oo.
Terörü çıkar öl.
Abi.
Terörü çıkar öl.
Terörün canı çok az. Hadi oğlum Belül, bir tane vurursun.
Ya vuramıyorum ya. Piç darlıyor beni.
Tamam Çağatay helal.
Beyler bak canımız azsa heh, güzel güzel sıkıştır onları.
Tamam şey var.
Çağatay üzerine yürü, ben onu rahatsız ediyorum oğlum. Helal oğlum benim. Helal.
Aldım oraya.
Gürkan Özkan mısın mübarek?
Baksana mı?
Hı hı.
Hı.
İbo, Hodor çık tepeye, helal helal.
Yukarıya al yukarıyı.
Yukarıyı biz kısmen aldık.
Çağatay geri, Çağatay geri, Çağatay geri.
Hodor canını toparladıktan sonra gelirse güzel.
Orada bir akıyor onlara.
Çağatay geri. Arkamız geldi bak.
O arkadan geldi iki kişi.
Evet.
Ben aşağı atlamak zorunda.
Tamam Romiş'i biz darlıyoruz. Aga. Romiş darladı mı bitti.
Ananı sikeyim ya yine geldi piçler. Birader beni yine iki kişi alıyor amına.
Tamam Romiş'i öldürdük. Bravo oğlum.
Ben iki kişiye maruz kaldım. Hop.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Bravo oğlum İbrahim. Çok iyisin oğlum. Aferin oğlum. Böyle patates patates böyle sen değil.
Hangisini diyeyim?
Allah.
Kaçtım ben.
Oo Rumiç.
Çıkın oradan.
Öldüm ben beyler.
Al oğlum.
Tepeye çıkacağım şimdi.
Heh, İbo önünde şey, A- Ali Kemal sendeyiz
Şimdi doğuyorum.
Gördüm babam gördüm.
baba. Çok iyi Çağatay. Devam oğlum. Geldim.
Zaten sen ne ara öldün de falan kaldın lan.
Devam devam devam.
Beyler. Maç, maç daha şey oynadık.
Zaki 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 zaki.
Ve ben terör buradan koyayım.
Yat amına. Zakit. Sal oğlum beni.
Teröre girsin Fox.
Tamam terör koş abi. Koş terör.
Tamam bitti zaten ya.
Değil at. Tamam sıkıntı yok oğlum yine şey oyna.
Ananı sikeyim beş ya. Ah. G G G.
G G.
Odor dans gel. Lan ne?